Herkese selamlar. Bugünkü ürün içeriğimiz Everest marka M S iki yüz yirmi model olarak geçen bir e, monitör standı. Bunu e, yaklaşık ayın üçüncü ayın yirmisi ya da on dokuzu, yani birkaç gün önce MediaMarkt'tan aldım. E, yirmi yedi inç bir Game Booster e, monitörüm var onun için. Şimdi MediaMarkt'ın biraz satış politikası değişmiş ya da bilmiyorum hep mi böyleydi. Çünkü e, bu üründe iade e, hakkının olmadığını söylediler. Ben de satarken eğer e, uyum sağlamazsa veya yapamaz isem geri getiremez miyim dediğimde kutu açıldığında e, hiçbir şekilde geri alınamayacağını söyledi ürünü. Ben de bunun için e, kutuyu dikkatle açacağım. Eğer ürünüm e, monitörümle uyum sağlamazsa veya takamaz isem veya takılamaz ise e, güzelce geri paketleyeceğim ve iade edeceğim. Çünkü böyle bir politika e, izletmek istiyorlar. Ben de bu şekilde bir <laughs> iade hakkımı kullanırım. Üstten e, dikkatlice açtım. Buradan MediaMarkt'a da selam olsun. Şöyle şuralarını çok kırmadan kartonun üzerindeki korumaya da şöyle bir karton koymuşlar. İçerisinden e, şu şekilde bir kullanım kılavuzu gibi bir şey çıktı. Everest yazıyorum burada. Şeyi, modeli burada yazmıyor. Ölçüleri yazıyor sadece. Şurada yetmiş beşe yetmiş beş, yüz çarpı yüz, maksimum otuz iki inç, e, bir de dokuz kiloya kadar olduğu yazıyor. E, beyaz. Yaklaşık e, fiyatına kendiniz bakabilirsiniz. Çünkü sürekli değişiyor. Aslında siyah alacaktım ama beyaz da hiç fena görünmüyor açıkçası. Amortisörlü vesaire vesaire. Şimdi şöyle bir tüm parçalarını çıkaralım masamızın üstüne. Şöyle bir kutuda geliyor. Bizim için zaten e, uyum sağlayacak olan parça e, bu kısım. Şu yetmiş beş yetmiş beş sanırsam iç kısımlar, dış kısımda yüze yüz. Yani o öyledir diye düşünüyorum. Bakalım eksi artı ne çıkacak. Şöyle içerisinden e, alyan, iki adet alyan çıktı. Montaj vidaları var. Dediğim gibi e, montaj yapmadan önce bir monitörüm üzerinde deneyeceğim. Çünkü iade edersem en azından e, farklı alan kişi içerisinde ikinci el durumuna düşmesin. Bunların hiçbirini şu an kullanmayacağım. Yani kurulum yapacağım eğer uyum sağlarsa. Fakat uyum sağlamazsa dediğim gibi. Şimdi Ürünü bana tanıtan arkadaş inşallah doğru ürün vermiştir. Çünkü ürünlere oradaki çalışanlar pek hakim değiller konuya. Birine soruyorum, bana internetten siteden gördüğü özelliği söylüyor. Çünkü bana orada tanıttığı model aslında Everest M S iki yüz yirmi bir modeliydi. Bu iki yüz yirmi modeli. Yani <laughs> şöyle beyaz bir parçası var monitör için. Şöyle ikinci bir parçası var. Şöyle e, tutturmak için şu parçası var. Şu masa komple metal bu arada. Şu bütün parçalar. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet, ürünümüzde ufak bir pürüz çıktı. Birazdan e, bu pürüzü gidermeye çalışacağız. Yani biz biraz giderdik. Şöyle bir parça eklemek zorunda kaldık şimdilik. Daha sonra farklı bir parça buluruz diye düşünüyorum. Montaja geçelim. En son e, deneyeceğiz. Normalde bunun böyle olmaması gerekiyor. Yani şu e, köşe kısımlarının monitöre tam uyması gerekiyor ki e, standart ölçü olduğu için benim monitörüm biraz farklı. Birazdan gösterirken görürsünüz siz de. Böyle bir çözüm ürettik. Parçalarını yavaştan takalım. Şöyle bir alt tabakamız var. Şöyle. Bir tane yine alyanla takılan bir vidamız var. Tüm malzemeleri içinden çıkıyor. Alyanı olsun. Ee, diğer alyanı nerede? Şu şekilde e, büyük bir alyanı var. Zaten başka da bir parçası yok. Tek bir bunun montajı var. Bunu da güzelce sıkalım.
Bilgisayar masanızın e, genişliğine göre şu kısımlar ayarlanabilir. Şuna göre. E, ben daha yakın tutacağım. Yani şu şekilde. Bunun için de e, iki tane yine alyan aparatı geliyor. Tam yuvalarını oturtturduktan sonra yani üzerlerinde e, düz vida şeklinde yerler var. Onun için de şöyle bir aparat var hemen alyanın ucunda. Ben biraz daha mesafeyi e, kısa ayarlıyorum. Şu kısım tam oturmadı gibi. Sanırsam idare eder. Bu şekilde. Zaten çok fazla bir parçası yok. Şöyle açtırıp şu kısmı e, takıp daha sonra geniş açıyla deneyeceğiz zaten. Önce e, monitörümüzü bir takalım. Şimdi normalde e, içerisinden somonlar çıkıyor şuralar için. Fakat e, bu televizyon mantığıyla düşünürseniz, yani arkasının düz olduğunu düşünürseniz onlara e, uyumlaması için yapılmış bir şey. Fakat benim herhangi bir uyum sağlamadığı için e, bu şekilde bir yöntem bulduk. Şu parçayı da hemen göstereyim. Bu parça da e, masaya sabitlemek için olan bir parça. Yani masanızı deldiğinizde e, göstereyim hemen. Şurayı, şu kısma giren bir parça. İçindeki vidayı o kısımdan iletiyorsunuz. Yani benim burada yaklaşık yarım bir parmak var. Şu kadar genişlikte. E, bunu da bu şekilde çözmüş olduk. Bu e, üzerindeki metal e, monitörün kendi parçası. Onu da şöyle iki kat M D F ile yaptık. Suntayla. Bakalım bir de takalım şimdi. Evet, son hali e, bu şekilde. Monitörün şu kısmını oturtturamamıştım. Yine zorlayarak e, oturtturmaya çalıştım. Arka kısım komple bu şekilde oldu. E, şuraların ayarlarını yapmadım. Alyanları çeviremedim. Artık sonraki günlerde yapacağım. Gece çok geç oldu artık saat.
Şöyle göstereyim uzaktan. üç yüz altmış derece yine dönebiliyor. Şöyle kafa kısmı yine üç yüz altmış derece. Dediğim gibi şu kısımlar ayarlanınca şöyle hareketler de olacak. Saat biraz geç, bunun için biraz fazla sıkmışım. Şu anlık ürün bu şekilde. Ee, yine açıklama kısmına yazarım. Birkaç gün test eder öyle atarım videoyu. Aklınıza takılan sorular olursa sormaktan çekinmeyin. Şimdiden herkese iyi seyirler. Fazla gevşetmeden e, şuralarını sert bastırınca oldu. Dediğim gibi biraz daha gevşetince daha iyi sonuç alınabilir. Yani şu şekilde şu an yere sıfırladım. Monitör dik bir şekilde. Şöyle biraz sert aşağı ve yukarı şeklinde öne, arkaya, sağa, sola her yöne çekilebilecek bir ürün. Şimdilik e, bu şekilde koyuyorum. E, montaj halini videonun en sonuna eklerim. Selamlar. Neden burada selam verdim? Çünkü bunu ek yapacağım. E, birkaç gün kullandım. E, montajını yaptım daha sonra. Bilgisayara e, yer, yani yerine kurdum. Askı aparatını. Montajını yapmışken bir de yerinde göstereyim istedim. Her tarafa dönebiliyor fakat benim arkalar biraz dolu. Şöyle açacağım, göstereceğim şimdi. Kanallardan koydum şimdilik idarelik, daha sonra düzenlemek için. Dediğim gibi arkasına biz şöyle bir parça yapmıştık M D F'den. Masanın bayağı önüne e, gelebiliyor. Şöyle. Dediğim gibi üç yüz altmış derece komple dönebiliyor, dikey olabiliyor. Nasıl isterseniz. Sonra şu amortisör kısmı şöyle. Bu, bu sadece ops. Nereye değdi? Bu sadece biraz sert. Bunu gevşetemedim. Ben gevşetmek de istemedim. Böyle daha sağlam duruyor. Şöyle. Bence şu an yeterli gibi duruyor. Sadece şu olay biraz kötü oldu. Onu da e, bir demir kaynatıp şu boyutlara girecek şekilde altına bir tane daha kaynatıp buraya gömüp takmak da tabii daha sağlıklı olacak. E, böyle biraz sert aşağı yukarı rahat inebilir aslında. Şimdilik bu şekilde.
Güç olarak bence ideal bir güçte. Yani tutuş açısından bir doygunluk veriyor insana. Şöyle geriye atalım. Bunu daha e, rahat bir yere koyarsanız böyle üç yüz altmış derece, aynı zamanda bunu da böyle döndürebilirsiniz istediğiniz yöne. E, öne böyle eğilip e, terse kalkabiliyor. Şu anki hali bu şekilde. Bence gayet güzel. Şimdiden iyi seyirler tekrardan.